Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizler, bugün sizlere bir proje proje tanıtmak istiyorum. Onun için bir video çekmek istedim arkadaşlar. Ve sizin için paylaşmak istedim. Arkadaşlar, bu, bu projemin adı Mevsimler Projesi. Bakın mesela ben şöyle, pardon. Ben önce projemi söylemeden önce ben önce malzemeleri söyleyeyim. Büyük koyu A dört kağıdı veya normal defter kağıdı olabilir. Kağıt size bağlı ama yine de böyle boyutluklu kalem olsun, kağıt olsun. Makas, istediğiniz renkte kalem, yani boya kalemleri de olabilir. Keçeli, kuru fark etmez. Yapıştırıcı ve mevsimler için kartlar. Arkadaşlar eğer sizin için mevsimler için bir kart, kart yoksa kendiniz de çizebilirsiniz. Arkadaşlar ben bunları eski kitaplarımdan kestim. İlkbahar mev-, ilkbahar resmi var. Yaz resmi var. Sonbahar resmi var ve kış resmi var. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunları şimdi hepsini yapıştıracağım. Arkadaşlar şimdi bakın ben mesela ilk ilkbaharı yapıştırdım. Siz istediğiniz gibi mesela ilk başa yazı, sonra kışı, sonra sonbaharı, sonra ilkbaharı karışık karışık yapabilirsiniz. Ama ben ilkbahar, yaz, sonbahar, kış öyle gideceğim. Arkadaşlar özellikle başlık atmamız çok önemli. Aa, toplama mı öğreneceğiz, çıkarma mı öğreneceğiz, çarpma mı öğreneceğiz, bölme mi öğreneceğiz? Hiç belli değil. Onun için her zaman başlıklar atılır. Ve ben sırada yazı yapıştıracağım. Arkadaşlar ben yazı da yapıştırdım. Her zaman aralarında üç tane boşluk bırakıp mesafe yapıyorum. Şimdi sıra bakın sonbaharı yapıştıracağım. Önce sonbaharın yerini belirleyeyim. Ben ilkbahar ve yazı yaparken önce hemen şank hadi gel yapıştıralım diye yapmadım. Ben önce kutucukları takip ettim. Mesela bakın e, şimdi bu yapışmamış ya. Bunlar ikisi yapışmış, şu anda çıkaramıyorum. Şimdi bakın ilk ben sonbaharı koyacağım diyelim. Gidelim mevsimler kısmını şurasına yapsam. Başlık ne olur? Simler filan e, karışık olur başlık, başlık. Onun için ben önce öyle hizalardan yaptım. Şimdi mesela ben sonbaharı yapıştırırken bakın mesela üç tane boşluk bırakmışım. Bunda da bir, iki, üç. üç boşluk bırakacağım. Yani sonbaharı da buraya yapıştıracağım. Evet arkadaşlar, şimdi ben ilkbahar, yaz, sonbahar, kış. Ben mesela şimdi bunları yazdım. Kışı da yapıştırdım, sonbaharı da. Evet arkadaşlar, şimdi artık yapıştırıcı ihtiyacımız kalmadı. Artık yapıştırıcıyı kaldırabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi ama belki ileride lazım olabilir. Şimdi de lazım olabilir. Onun için yine de kaldırmayın. Hadi onu boş verin şimdi. Arkadaşlar şimdi ben ilkbahar, yaz, sonbahar, kışı yapıştırdım. Arkadaşlar şimdi bunları yapıştırdım ya. Hepsinden üçer üçer mesafe, yani üçer üçer kutucuklar boş bıraktım. Öyle öyle yapıştırdım. Bakın mesela nasıl göründü?
Karışmamış, sakin, hoş ve güzel göründü. Evet arkadaşlar, şimdi mesela şimdi yanları da ilkbaharın anlamını, yazın anlamını, sonbaharın anlamını ve kışın da anlamını yazacağız. Şimdi arkadaşlar hemen onlara başlayalım. Şimdi mesela ben şöyle başlamak istiyorum. İlkbahar mevsimi, İlkbahar mevsimi şöyle aylarda başlar. Böyle aylarda başlar. İşte ben öyle yapmak istiyorum. Onun için öyle yapalım bence. Mesela ben ilk kıştan başlamak istiyorum. Bakın kış Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım. Tamam. Kışı zaten yaptık. Şimdi, şimdi ben kıştan başlayacağım. Kış mevsimi. Hayda, kalemim de güzel yazıyormuş. Arkadaşlar dikkat edin. Keçeli ol. Benimki çünkü keçeli. Ben mesela dikkat ediyorum ki siz de keçeliyi denerseniz dikkat edin. Yanlış yazarsınız. Sonradan bütün emekleriniz boşa gider. Kış mevsimi Aralık, Ocak ve Şubat aylarındadır. Arkadaşlar şimdi ben şöyle yapayım. Arkadaşlar ben böyle sadece kış mevsimi Aralık, Ocak, Şubat gibi, Mart, Nisan, Mayıs gibi, Haziran, Temmuz, Ağustos gibi ben sadece onları yazacağım. Evet, bakın mesela ilkbahar mevsimi ya Mart, Nisan, Mayıs aylarındadır. Yaz mevsimi Haziran, Temmuz, Ağustos aylarındadır. Ben sonbaharı da sonbahar. Sonbahar mevsimi Eylül. Aa pardon arkadaşlar, şurayı şöyle tırnak işaretini koymayı unutmuşum. Eylül, Ekim ve Kasım aylarındadır. Şöyle ki tırnak işareti.
Evet arkadaşlar, benim videom fazla uzun sürmesin diye siz yine genellikle böyle ilkbaharda çiçek açar, yazlar hava çok soğuk olur, sonbaharda yapraklar dökülür, kışlarda hava çok soğur. Siz böyle ilkbahar, yaz, sonbahar, kış bunların daha da açık açık şeylerini yazabilirsiniz. Arkadaşlar ben onları yazacaktım ama benim videom fazla uzun sürmesin, fazla uzun sürmesini istemiyorum. Onun için ben de sadece Mart, Nisan, Mayıs aylarını sadece yazdım. Yani sizin için de bir sıkıntı olmaz. Eğer sizin için bir sıkıntı olursa bana yorumlara yazın. Ben ise e, artık bir dahakine yazarım. Tamam mı arkadaşlar? Eğer böyle e, şey e, acaba şunda ne oluyor, bunda ne oluyor? Eğer onlarda takıldıysanız yorumlarda yazın veya veya e, diğer anlamlarını da çok izliyorsun, istiyorsanız yorumlara bulundurun. O zaman ben de o zaman ben de onu ileride yaparım. Evet arkadaşlar, bugünkü kanalımın sonuna geldik. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Videomu kapatmadan önce kanalıma abone olup likelamayı unutmayın. Hadi hoşçakalın. Hoşçakalın.